Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında kremalı patates ve somon balığı yapacağım. Öncelikle patatesimizi ben 6-7 adet patates kullandım. İnce ince doğradım, yaklaşık şu kalınlıkta gibi doğradım. Şimdi onun kremasını hazırlayacağız. Öncelikle bir cam kaseme bir paket normal 200 gram krema, 1 su bardağı süt ve 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı zerdeçal. Onları da ekliyorum karışımıma. Ve çırpma telimle güzelce bunları bir çırpıyorum. Ve son malzeme olarak da 1 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri. Benim şöyle bir kapaklı cam kasem var. Patateslerin yaklaşık yarısını şöyle rastgele bir şekilde içine koyuyorum. Ve sosunun bir kısmını döküyorum buraya. Ve kaşar peynirimin yaklaşık yarısını bir ara katman olacak şekilde buraya biraz serpiştiriyorum. Ya, kaşar da yapışmış. Ve son olarak geriye kalan patateslerimi de üzerine ekliyorum. Ve sosumun geriye kalan kısmını şöyle güzelce yayıyorum üstüne. Bütün baharatlar kaldı burada. Bunları da alalım. Ve geriye kalan kaşar peynirimi üzerine serpiştiriyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar benim bu cam kasem kapaklı. Şu şekilde. Bunu kullanmamın sebebi kaşar peyniri eridikten sonra yanmasın ve sertleşmesin diye kullanıyorum. Sizin eğer böyle kapaklı kaseniz yok ise sizler de folyo kullanabilirsiniz. Balıklarımı daha sonra atacağım. Ben hiçbir zaman balık ve patateslerimi aynı anda fırına vermiyorum. Çünkü patateslerin pişmesini beklersem o zaman balıklarım kurumuş kalıyor ya da tam tersi olmuş oluyor. Dolayısıyla buna yaklaşık 45 dakika fırında pişmesi gerekiyor. Tabii bu fırından fırına değişiklik gösterebiliyor. Ve somon balıklarım yaklaşık 15, en fazla 20 dakikada piştiği için onu daha sonra fırına vereceğim. Şimdi ben bunu bir fırına vereyim ve sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, patateslerimiz fırında pişerken ben de bu zaman içerisinde balıklarımı hazırlamak istiyorum. Şöyle bir tabak aldım. Az bir şey bir zeytinyağı. Bir tabağa da karışım yaptım. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kekik karışımını böyle güzelce karıştırdım. Şimdi dilimlerimi alıyorum. Bu normal somon, marketten aldım. Bir pakette 400 gram var. Çok olmayacak şekilde şöyle hemen bir arkalı önlü batırıyorum. Ve üzerine biraz da baharatlardan sürdükten sonra fırın tepsimin üzerine yağlı kağıt koydum. Ve oraya alıyorum. Ve yine aynı şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben patateslerimi 50 dakikaya ayarlamıştım. Yaklaşık 25. dakikadan itibaren kapağını çıkarttım çünkü renk almamaya başladı. Şu anda kapaksız devam ediyorum ve kızarmaya başladı. Bakalım sonra ne olacak? Ve ilk başta da demiş olduğum gibi bu tamamen bir istek meselesi. Bazıları kızarmış ister, bazıları kızarmamış ister. Bazıları sert, bazıları yumuşak. Yani bu tamamen size bağlı. Şöyle ilerleyen dakikalarda tekrar kapağını kapatabilirim. Balıklarımı hala fırına vermedim. Çünkü patateslerim daha olmadı. O yüzden daha bekliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Evet arkadaşlar, patateslerimi şu anda çıkarıyorum. Ve sizin de gördüğünüz gibi bilmiyorum bu sefer patatesin cinsinden mi nedir, pek kızarmadı. Şu anda 55 dakikadır pişiyor. Ve ağzını kapatıp ilk önce demiş olduğum gibi üstte kalanlar kurumaması için ağzını kapatıp bir 10-15 dakika kadar böyle pişireceğim. Bunu hemen fırına vermek istiyorum. Ve bu arada balıklarım şöyle hazırlanmış oldu. Ve söylemeyi de unutmuştum. Arzu eden soğan da koyabilir şöyle üzerine. Onun güzelce tadını alabilmesi için isteyen şöyle de soğan ile pişirebilir. İsteyen yapmaz tabii ki. Ve bunları da şu anda fırına vereceğim. Ve fırınımın saatini 20 dakikaya ayarladım. Ve sonucu en sonunda görelim. Evet arkadaşlar, patateslerimizi fırından çıkarttık ve balıklarımızı çıkarttık. Ve şimdi servise geçiyorum. Cam hala sıcak, o yüzden elimle tutamıyorum. Fakat çok güzel gözüküyor. Umarım tadı da gözüktüğü gibidir. Evet arkadaşlar, şu şekilde ufak da bir dokunuş yapacağım. Taze maydanoz ve dereotunu ince ince kestim ve şöyle güzelce üzerine serpiştirelim. Bu da son dokunuşumuz olsun. Şimdi de yakından bakalım. Evet arkadaşlar. Şöyle güzelce nar gibi kızarmış balıklarımız ve patateslerimiz. Afiyet olsun. Hayırlı günler.